Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ödül açma yapacağız arkadaşlar. Şöyle 25'e kadar Free Brawl Pass'te biriktirdiğim ödülleri açacağız arkadaşlar. Ben bu 25'e kadar biriktiriyorum. Daha sonrasında diğer 50'ye kadar biriktirip videoda açıyorum arkadaşlar. Siz de bu ödül açma serisini beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız dislike atıp yorumlarda söylemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlk 500 güç puanımızı alalım. Aynen. Şimdi şu yıldızlarda ben ilginç bir taktik uyguluyorum arkadaşlar. Taktik şu. Aynen. Sağına soluna tıklayıp hızlıca açmak arkadaşlar. Genelde ne kadar efsanevi tutmuşsa şöyle hızlı açarak geliyor ama bir de şöyle bir sağ üst, sağ alt, sol alt, sol üst gibi şeyler de yok, olmadı. Şimdi şunda böyle ilginç bir taktik uygulayacağım arkadaşlar. Taktik şu. Lan bu ne? Hep süper ender çıkıyor. Lan taktik maktik yok. Bam bam bam. Şöyle elması da aldık. Bunu çok yavaş açalım. Arada 3 saniye bekleyerek. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Lan süper endere çıkıyordu. Taktik yaptık. Endere düştü. Yok, taktikler işlemiyor. Hep sol alta basarsak ne olur? Super rare olur. Yani süper ender. Bu arada Kenji'mizin açılmasına daha çok var. Şöyle ödülleri açmaya devam edelim. Sağ üst. Aha. Sol alt. Has siktir. Sağ alt. Sol üst. O siktir. Arkadaşlar bakın. Bunu yapın. Sağ üst. Lan nasıl basmıştım? Neyse arkadaşlar, siz videoyu geri sarıp söylediğim şekillerde basarsınız. Hadi oğlum, iyi bir şey çıksın. Oy. Let's sell this piece. En sevdiğim karakterin bir de kostümü geldi. Bununla da oyun atarız. Oy oğlum, çok iyi karakterdi. Nasıl yapmıştım lan? Önce sağ üst müydü? Sağ üst. Sonra sol alt yapmıştım. Yok. Aha sağ. Bu üçüncüde de arkadaşlar sağ üst, sol alt. Şimdi de sağ alt yaptım. Şimdi bir daha sağ alt. Hosiktir oğlum. Bu ne? Lan nasıl bir instinkttir bu? Bakın arkadaşlar, bu sefer de sağ üst, sol alt, sağ alt, sonra bir daha sağ alt yaptım. Hadi oğlum bakalım bu sefer ne çıkacak?
500 kredi. Keşke az önceki gibi bir kostüm vereydin. İyiymiş ha oğlum. Taktik işliyormuş arkadaşlar. Bu iki tane efsanevi çıkardığım yönergeleri takip edin. Nereden biliyorsun değil, götümden uyduruyorum, tutuyor. Ama işe de yarıyor olabilir, bilmiyorum. Bu sefer sol üstten başlayalım. Hos siktir oğlum, nasıl tutuyor lan? Hepsini götümden uydurdum. Bir saniye. Bir daha sol üst. Sağ üst. Yok, bu sefer destansı da kaldı. Bu sefer de sol alt yapalım. Aynen. Aynen, bir daha efsanevi çıksaydı boku çıkardı taktiğin. Dur, ilk seferki gibi yapacağım. Sağ üst, sol üst, sağ alt, sol alt yok. Evet, o iki kere oluyormuş arkadaşlar. Sağ sol taktiği. Lan sol altta gene bir şeyler çıkabilir. Yok. Sol alt, sağ alt, sağ üst, sağ üst. Hadi oğlum, iki tane daha şansımız var. Sol üst. Oy oğlum, tutuyor bu taktikler. Sağ üst, bir daha sol üst, sağ alt yok. Tüh be oğlum. Bir daha efsanevi çıksaydı var ya, efsane olurdu da neyse. Ya bu ne ya? Oğlum 200 güç puanı ne? Burada 1000 tane veriyor, biz sevinmiyoruz. Son şans. Hep sol üst uğurlu geldi. Sol üst, bir daha sol üst, bir daha sol üst, bir daha sol üst yok. Evet arkadaşlar, ödül açımı bu kadardı. Bir de şu yeni çıkardığımız Crow kostümüyle de hesaplaşma modunda el atalım. Ben de aslında bu karanlık Mecha Crow var, daha güzel de bu çıkmışken deneyelim bunu da. Don't miss my Crow. <clears throat> Yeni aldığımız kostümle de çift hesaplaşma modunda deneyelim arkadaşlar. Let's sell this piece. Lan bu da şekilmiş ha. Crow'un galiba kötü olan bir kostümü yok. Let's sell this piece. Kokoreç. Lan bok atıyor lan üstümüze Spike. Lan kim o kostümü çıkardı? Lan dur dur. Atma bok, sıçtın her yere. Lan adam her yere sıçtı ya. Lan ne pasaklısın Spike. İt ol it. Gitmiş adam boklu Spike kostümü almış. Kesin burada biri var mı? Yokmuş. Lan oğlum ne Spike'mış. Her yerde Spike.
Kokoreç. Lan öldüm. Ölme Leon, görünmez ol, sıvış oradan. Sıvış derken yani oradan kaybol. Yanlış anlamayın. Bu arada arkadaşlar o videoyu geri sarıp efsanevi çıkardığım yönergeleri deneyin, belki tutar. Tutmaya da bilir, bilmiyorum. Götümden uydurdum, tuttu iki tane. İki tane gizemli yok. İki tane efsanevi, bir tane gizemli yaptık. Aynen. Oğlum salmıyorlar ya. 10 yük olmuş hayvan herifler gelmişler bizi kovalamaya. Oğlum bir de kimse ölmüyor. Go Courage. Lan oğlum adamlar salmıyor bizi ya. Lan sal Spike sal. Ya sokacağım şu Spike'a ya. Leon sen anladın, sıvış oradan. Lan oğlum 10 yüklü Spike'sın. Kes onu, adamsın. Üçüncü mü olduk, ikinci mi acaba? Evet arkadaşlar, bu Crow kostümüyle gene bir çift hesaplaşma girdik. Don't mess my Crow kostümü o kadar çıkardık, bir de hakkını verelim. Dynamike. Lan Dynamike nereye gittin? Hayvan eti yemiş. O Dynamike ortaya gitti ama ölecek büyük ihtimal. Lan çık ortadan, çık. Bu haritada genelde oyun sonunda ortaya girin arkadaşlar. Oyunun başında girerseniz arada kalabilirsiniz. İki taraftan sıkıştırırlar. Kokoreç. Al sana, öldü bizim Dynamike. Kovalasam mı bunları? Bunları biraz dürtsem ölürler gibi. Şöyle dürtelim. Dynamike vuruşu Crow'a. Kaçaman kurtulaman. Anka Crow. Aha o 9 yükle kaçmasın. Kaçtı mı cidden o 9 yükle? Lan adam azıcık canla kaçtı. Yonu Dynamike helal. Gel buradan Dynamike gel. Bu Tanjiro'nun canı az.
Lan Dynamike'a kalsaydık var ya. Ultim yetişir mi? Kokoreç. Neyse ikinci olduk bu salak Dynamike'a rağmen. Evet arkadaşlar. <coughs> Bedavaya çıkardığımız kostümün sonuna kadar hakkını veriyoruz. Kokoreç. Lan bu haritada Mortis mi girilir? Bak alırız seni. <clears throat> Kodla Max. Panter Max. Ya amık kedisi. Siktir git. Kaç kaç. Lan Mortis. O amık kedisi orada, burada pusmalıyız biraz. Lan 900 907 kupalardayız. Kötü kötü takımlar geliyor. Kedi atla onlara kedi. Oğlum kedi atlasana şunlara. Bak kedi bana atlayacak ha. Ne oldu şimdi Colt? Wow. Lan sana ne oluyor Piper şerefsiz. Az daha alıyor daha bizi, bir mermi daha değse. Sen oradaki yükü al Mortis. Kokoreç. Lan bak Piper. Sen bizi vuramazsın. Lan oğlum her yerden sıkıyorlar ya. Lan yeter bak söverim. Gidin biraz da birbirinize sıkın. Lan araya aldılar bizi. Sokarım böyle işe. Şu kediye biraz vurmam lazım. Kakao! Aldım kediyi. Lan Mortis senin orada ne işin var ya? Neyse gitti Piper'ın takımını bitirmeye. Evet arkadaşlar, bedavaya çıkardığımız kostümün bokunu çıkarmaya devam. Gerçi ben bütün kostümlerimi bedava çıkardım da hiç para yatırmadım ama her karakterde belki bir iki tane kostüm vardır. İyi veya kötü. La, bizi bu ortada yerler ha. Ve yediler.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda söylemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, bye.